Frekansatörden merhaba. Hediye Komple Analiz. Bu kısa video şanslı takipçilere komple analiz hediyesi için hazırlandı. Peki nasıl talihli kişiler arasına girebiliriz ve kazanırsanız neler olacak? Kısaca açıklayalım. bir. Hesabı takip edin. iki. Bu videoyu beğenin. üç. Bu videonun altına sırasıyla isminizi, varsa ikinci isminizi ve soy isminizi ve de gün, ay, yıl olarak gerçek doğum tarihinizi yorum olarak yazın. dört. Bu videoyu favorilere ekleyin. beş. Bu videoyu en az üç arkadaşınıza gönderin ve de farklı platformlardan şahsen paylaşın. Ben şahsen şansa inanmam. Çünkü hepimizin şans frekansı, şans potansiyelimizi nasıl değerlendirdiğimiz ile ilgilidir. Yani sürekli olumlamalar yapan kişi çok şanslıyken aynı kişinin bir sebeple çok kısa vadede hayatı tepetaklak olur ve hayata ve yaşanmışlıklara karşı sürekli lanet okumaya başlarsa çok şanssız olacaktır. Tamamen olumlu azim kazanmaya, olumsuz hırs ise kaybetmeye mahkumdur. Bu sebeple şanslı talihlileri şu şekilde seçeceğiz. İsim tarih yorumu beş beğeniye ulaşan ilk talihli olacak. İkinci talihli ise on beğeniye ilk ulaşan kişi olacak. Bu şekilde on beş, yirmi ve yirmi beş beğeniye ilk ulaşan yorumların sahipleri ile ilk beş talihliyi belirleyeceğiz. Talihli kişi belirlendikten hemen sonra şahsen komple analizi yapılacaktır. En hızlı şekilde videosu hazırlanarak paylaşılacaktır. Şimdilik Frekansatör'den bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.